Tatil için doğru zaman. ETS ile her zaman. Sen yeter ki iste. Yaz fırsatları ETS'de. Gel hemen ETS'ye, yaz fırsatlarını kaçırma.
Ben Türk Telekom'a geçeceğim. Maç izleyeceğim. Sınırsız internetimde eğleneceğim.
Futbolla birleşiyoruz. Hep birazdan futbolca konuşuyoruz. Maçların heyecanını Türk Telekom'la yaşıyoruz. Türk Telekom değerli hissettirir.
Binlerce iş ortağımızla Avrupa, Türk Cumhuriyetleri ve Körfez ülkelerine kadar ulaşıyor. Türkiye e-ihracat şampiyonu olmanın gururunu yaşıyoruz. Dünyaya Türk imzası atıyoruz.
Hayatın tüm bu koşturması içinde aklınız faturalarda kalmasın, keyfiniz kaçmasın. V-Smart keyfini kesintisiz yaşamak için hemen otomatik ödeme talimatı verin, rahat edin. Otomatik ödeme talimatı vermek için V-Smart çağrı merkezini arayabilir, vsmart.com.tr'den online işlemler menüsünü ziyaret edebilir veya bankanızla görüşebilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran akıllı çözümleriyle V-Smart hep sizinle.
Smart her televizyona şart.
Sevgili.